Arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile videosuna herkese selamlar. Arkadaşlar, hesap tanıtımı yapacağız. Gibi arkadaşlar. Bakalım set. İlk setimiz bu. İlk setimiz bu arkadaşlar. Arkadaşlar bu, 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 bu işte. Bu, bu, bu. İşte arkadaşlar. Mesela bu da işte arkadaşlar. Kaslardan üç tane var. Şunlar, şunlar, şunlar. Şapkalarda yani pek önemli değil. Şunlar, şunlar arkadaşlar. Şunlar arkadaşlar. Çantada iki tane. Şunlar. Üstte iki tane var. Ayakkabı işte, ayakkabı şey bu işte. Neyse senden de M dört. Kurmada K doksan sekiz üç tane. yirmi dört bir tane. S K S bir tane, V S bir tane. Uzi bir tane, V M P iki tane. Tabanca bir tane. Yangında üçte üç tane tava. Şunu kullanayım ben. Var mı şimdi önde? Tamam arkadaşlar. Araba deseninden de sadece bunda bir tane var. Başka bakacak bir şey yok. Arkadaşlar, video like atmayı, kanala abone olmayı, açmayı unutmayın. Görüşürüz.